Öncelikle katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Süleyman Gül, burada bulunma amacımız hakkında sizlere seslenecektir.
Biz Güneysu Bölgesi çalışanlar olarak şu anda mevcut 250 arkadaşımızla beraber Öz Gıda-İş Sendikası'na kayıt yaptırmış bulunmaktayız. Bütün arkadaşlarımıza ve Öz Gıda Sendikası'na hayırlı olsun.
Bir tarafta işçiye kendi hak ve hukuklarını, sendikanın ne olduğunu, sendikacılığın ne olduğunu, birlikte neler yapabileceğimizi, problemlerimizin neler olduğunu nasıl çözeceğimizi anlatan bir anlayış. Diğer tarafta ise ellerinden giden nemaların, dağılan çiftliklerin kaygısıyla işçi arkadaşlarımızı korkutmaya, onlar üzerinde terör estirmeye çalışan bir zihniyet. Ve bu ikisi arasında işçi arkadaşlarımız kendi tercihlerini yapacaklar. Şimdi bu beyler diyorlar ki bizi terk etmeyin, bizi bırakmayın, biz yanlış da yaptık demeye başladılar. Önceleri öyle söylemiyorlardı. Şimdi yanlış yaptıklarını kendileri itiraf ediyorlar. Bundan sonra düzelteceğiz diyorlar. Fakat hala işçiyi küçük görmeye devam ediyorlar. Nasıl devam ediyorlar? Söyledikleri yalanlara her gün yeni yalanlar katarak bu yalanlara işçi arkadaşlarımızın inanacağını zannediyorlar. Bilmiyorlar ki küçümsedikleri bu işçi arkadaşlarımız bu ülkenin kaderinde önemli söz sahibi olmuşlardır. Belediye başkanlarını seçmişlerdir, partilerini seçmişlerdir, başbakanlarını seçmişlerdir. Cumhurbaşkanlarını da bundan sonra seçecekler bu beğenmedikleri işçiler. Bunları seçebilen işçi arkadaşlarımızın sendikalarını seçemeyeceklerini zannediyorlar. Asıl büyük yanılgılar burada.